Şu DNA testini sen yapmış olmasan Eleni derdim ama.
Ama İlve yaptı be dayı oğlu. Hala niye Eleni değilsin ki?
Oruç'un bana söylemediği sırrı sen biliyor muydun?
Bilmiyorum.
Sana bir gün süre. Düşün taşın. Yoksa senin üzerine yemin ederim bu sevdalık burada biter.
Bana karşı ne hissediyorsun?
Ta acayip gıcığım.
Sanki böyle askerlik arkadaşım gibisin. Sadece dava arkadaşı yok.
Sizce taşacak bu denizde saklanan bu sır artık fazla uzamadı mı? Gerçekler ortaya çıkınca kim ayakta kalacak? Yorumlara yazın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Taşacak Bu Deniz yeni bölümüyle yine çok konuşulacak. Fragmandan anladığımız kadarıyla Adil'in hapse girmesi gibi bir durum şimdilik yok. Ancak silah meselesi ve Eleni'nin durumu hikayede sürekli tekrar etmeye başladı. Bu sır sezon finaline kadar uzarsa şaşırmamak lazım. Esme, Adil'i kaybetmemek için yine susmayı tercih edecek gibi görünüyor. Sevcan ise ateşle oynamaya devam ediyor. Şerif'in bu sırrın ortaya çıkmaması için Sevcan'ı ciddi şekilde tehdit etmesi olası. Oruç ve Eleni cephesinde ise romantik sahneler dikkat çekiyor. Çiftin aşklarını birkaç bölüm içinde açıkça dile getirmesi bekleniyor. Yeni bölüm finalinde Eleni'nin herkesin önünde Oruç'u işaret etmesi geri dönüşü olmayan bir eşiğe gelindiğini gösterdi. Ancak büyük yüzleşme hemen gelmeyecek. Şirin'in fenalaşması olayları erteleyecek. Adil'in şüpheleri büyürken Esme'ye sert bir ultimatom verecek. Bu sır artık saklanamaz noktaya geliyor. İlerleyen bölümlerde Adil, DNA testinin doğruluğundan şüphelenmeye başlayacak ve gerçeği öğrenmek için gizlice İstanbul'a giderek testi yenilemeye karar verecek. Eleni, Oruç'u korurken aşkını açıkça dile getirecek. Sevcan ise, kim daha çok öderse, ona sadık olurum, diyerek ortalığı daha da karıştıracak. Sizce bu sır patladığında en büyük yıkımı kim yaşayacak? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.